Merhaba arkadaşlar, Fener'e hoş geldiniz. Bu bölümde gereksizliğin bazı etkilerinden bahsedeceğiz. Birincisi gençlerdeki etkisi, ikincisi ailelerdeki, üçüncüsü ise toplumdaki etkilerini söyleyeceğiz. Böylece sebepleri, etkileri bitirmiş olacağız ve çözümlere geçeceğiz. Şimdi birinci etkisi gençlerdeki ibadetlere karşı ağırlık hissetmesi veya ibadetlerin çok zor olduğunu hissetmeleri. Yaşadığımız çağda gençlerin ibadetlerinden çok fazla uzaklaştığını görüyoruz. Namazı bile bir cuma namazı kılıyor, ben de elhamdülillah ben namaz kılıyorum, cuma namazını kılıyorum diyor. Minimumu bile yapmıyor ve ya diğer namazlar, diğer namazlar için vakit bulamıyorum diyor. Ama namaz, namaz dışında her şeye vakit bulabiliyor. Yani beş dakikalık bir namaza zaman ayıramayıp oyun oynamaya beş saat bile verebilen gençler vardır. Dolayısıyla gereksizliğin ilk etkisi ve en önemli etkisi bence. İkincisi, diğer bölümlerde de söylediğimiz gibi gereksiz içerikleri izleye izleye insanlar artık hem dinlerinden uzaklaşıyor, hem de e, kimliklerini sevmemeye başlıyor, hem de dıştan gelen herhangi bir İslam'a karşı bir saldırmaya inanma kabiliyeti çok fazla artıyor. Bu bir etkidir. Yani gereksizliğin bir etkisidir. O saldırılar hem delilsiz de gelebilir ki yüzde doksan dokuzu böyledir. Yani delilsiz bir saldırı. İslam'da şöyle kötülükler vardır, İslam şöyle emrediyordur. Halbuki ne İslam böyle emrediyor, ne İslam'da böyle özellikler vardır. Ama gençler gereksizlikte o kadar boğuldular ki hangisi doğru, hangisi yanlış bilemiyorlar. Çünkü ilime zaman tahsis etmiyorlar, tahsis etmek istemiyorlar ve bütün zamanlarını boş işlere verdiler. Gereksizliğin gençlerdeki bu bölümde söyleyeceğimiz son etki ise gençlerde bilgiyi almak için genel bir kalıp istemeleri. Kalıp dediğimiz eğlence kalıbı. Mesela bilimsel içeriklerini üreten bir kanalı düşünelim. Bu kanal gençlere ulaşabilmesi için, gençlerin gözlerini alabilmesi için veya en azından sadece dikkatlerini beş dakikaya, on dakikaya alabilmesi için çok fazla eğlenceli, çok fazla renkli videolar, renkli içerikler, güzel içerikler tasarlaması gerekir. Belli bir kalıba sokması gerekir. Yanlış anlamayın, güzellikte bir sıkıntı yok. Ama gençler belli kalıplar istemeye başladılar. Belli hız, belli renk, belli şekiller istemeye başladılar. Ve bu şekillere, bu kurallara veya benim tabirimce gereksizlik kurallarına uymayan herhangi bir içerik artık gençler için kabul edilen bir içerik değildir. Bu da ciddi bilimler için çok tehlikeli bir şeydir. Yani mesela matematik çok ciddi bir bilimdir. Zaman gerektiren, dikkat gerektiren bir iştir. Hadis ilmi aynı şekilde, fıkıh aynı şekilde. Bunlar sadece eğlence ile anlatılamaz. Bunlar ciddi ilimler dediğimiz gibi. Dolayısıyla bu kalıba uyamayacaklar ve gençlerin yine zamanlarını maalesef alamayacaklar.
En azından zamanlarının bir kısmını bile alamayacaklar. Çünkü gereksizlik ve gereksizliğin kurallarına uyan bütün içerikler bu gencin zamanını almış durumdadır. Bu bölümde söylemek istediklerim bu kadar. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.